Yıldız annem orası mıydı? Yıldız neresiydi? Yıldız. Evet, yıldız orası. Evet, orası yıldız. Hadi annem dik koy. Aferin.
K.
Oley. Kare. Kare neresiydi?
Go.
Kare. Aynen orası kare. Dik koy anneciğim. Oo, koydum bile. Oley.
D.
Altıgeni nereye koyacaksın?
Go.
Evet, altıgen oranın. Aferin.
B.
Üçgen. Hadi üçgen neresiydi? Evet, üçgen orası. Aferin. Şimdi ayda sıra.
D.
Hadi ayı koy. Ay orası mı Mert? Orası bak ona benziyor mu? Oraya ne benziyor? Evet, ters çevir. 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 Aynen çevir. Ya çevirmedin ki, çevir. Öteki tarafa. Ha? Heh, aynen öyle. Aferin, bitti.